Oğlum ne ediyorsun? Ha? Büyükana nerede? Ahmet Ali.
Ne?
Hani büyükana? Yok iyi. Ha bu ne pişiyor? Gözüne sıçtığım onu. Ne pişiyor ya bu? Ey gidi karı be. Ulan elektriğe zam geldi. Dün o kadar bağırdım sana, o kadar şey ettim sana. Ha bu ne konuşsun? Bu 4,5-5 saate pişmez. Allah'ını, dinini, kitabını seversen ya. Of be. Onun da ağzına.
Ne ediyorsun Ahmet oraya?
Ya Allah'ını kitabını seversen akşam bir dünya zam geldi. %250 mi 300 mi ne ya?
E fırına ekmek koymuşum, niye fişini çektin?
Gözüne kesildim konu bu ya. Etme böyle ya.
Ama Ahmet o pişirmeyi de niye çektin fişini şimdi? Yemeyecek misin?
Ya yiyecek da kardeşim, ha bu pişir onu erkenden pişir, 4 saate pişsin. Bırak Allah'ını seversen ya.
Şimdi ne olacak, yarım kaldı öyle.
Senin 300 milyon, sen bak şimdi anlamayasın. 300 milyon fatura geliyse ya.
E gelsin Ahmet, ne edeyim?
Hayır, hayır, 300 milyon faturan, 300 milyon faturan şimdi ödeyeceksin onu 450 milyon.
500 öde Ahmet.
La öde de nereden ödeyeceksin onu?
Ama niye kapattın onu ama, etme da.
Etme, kurban olayım sana ya.
Ama ekmeği koydum onda şimdi yarım kaldı, nasıl pişmeyecek? Ahmet Kuzina pişireyim ama.
Karı, tamam. Tamam, bunu ede de yemin edeyim sana etme onda öyle bir şey. Ben zaten hamur işi yemiyorum, gözüne kesildim. Etme de öyle bir şey. Hakikaten ciddi diyorum sana ya.
Ama yol kapalıydı, köye inemedin ekmek almaya da, ben de ekmek ettim de fırına.
Ya tamam, bunu ede, Bunu ede, o kadar kalın etme bari. İnce edeni de hemen pişsin ya. Vallahi 4-5 saate pişmez ha o ya.
La o 20 dakikaya pişiyordu da ama.
Neyi pişsek 20 dakika, bembeyaz duruyorsun ha? Bu nasıl pişsek 20 dakika? Allah bilir kaç saatti bu çalışıyor, onu bilmiyorum ben. Ha bunun neresi pişsek? Öyle bir şeyle doldurmuşsun bu açı sen. Ulan bu 15 saate pişmez be.
Ahmet pizza etmiştim ama cüz o pişiydi da.
Tamam karı, ben sana bir şey demiyorum.
Niye çektin onu ama?
Tamam ede, kurban olayım sana. Tamam bunu pişir ha. Bunu pişir tamam ha. Ha ben yakayım onu. Ama bir daha bak, bir daha var ya. Karıcığım ha bunu ben yaktım tamam. Ama bir daha pizza miza yani şu fırını benim buradan kaybetmem lazım. Vallahi atmak lazım onu ya.
Ahmet fırın atacağını ben at bari de ben gideyim. Bak işi de söğüt kaldım karanlığa.
Ulan niye soyutmayacağım? Aman Allah vermiş dışarı işi. Yanından niye vereceğim ceyran parası karı ya? Gözüne kesildim, biraz dikkat ede ya. Yetmeyin böyle ya. Vallahi yetmeyin böyle ya.
La ilahe illallah.
Yani köye korkmaya başladık ya. Bu nedir? Dün akşam görmedim ben buraya. Barbar bağırıyor televizyonda ya. %350 mi 400 mü ne gelmişsem ya.
Ahmet benim günahım nedir? Ben evi ciddi şatırım, şöyle ekmeğimi de edeceğim, yemeğimi de edeceğim.
Benim günahım nedir? Bir dakika benim günahım nedir? Benim günahım nedir?
E bana ne diyorsun hani?
Ya ellerimle oy vermek miydi günahım? Neydi benim günahım? Senin benim fark etmeyi bizim günahımız neydi yani? Böyle bir zam olur mu ya? Bu nedir kardeşim ya?
Ahmet zam var diye şimdi yok buzdolabı çalıştırma, yok çamaşır makinesi çalıştırma, yok fırın çalıştırma. Her şey sadece hoş kuzina değil, her şey kuzineye hoş olmay.
Ya kardeşim ya %50 zam canım elektriğe ya. Ulan ha böyle bir düşün bakayım ya. Ben ne ettim ya? Ben bu millete ne ettim ya? %50 zam olur mu ya? Bu nedir ya? Böyle bir şey görülmemiş. Hiç görülmemiş yani. Ben kafaya yedim ya, 57 yaşındayım. Ben daha böyle bir şey görmedim ya. Yani karı bak belki senin kafa belki basmaya diyeyim sana. Bak şimdi öyle diyorum sana. Yanlış anlama beni. Şimdi 300 milyon normalde geliyor miydi bize elektrik faturası değil mi?
He, celiydi, celiydi.
Geliyor değil mi 300? Şimdi bak aynı şekilde yak 300 kaç para olacak biliyor musun sen?
Kaç para olacak?
450 milyon. Bak 300 milyonu diyoruz ya. Bir daha ay 450 milyon ödeyeceksin. Yani 150 lira daha fark ödeyeceksin. Ben onu anlatıyorum sana. Onu da ödememek için tamam mı?
Ne diyorum? Fırın çalıştırmayacağım.
Ya fırını mesela atacağız.
Ama ihtiyacım var onda Ahmet da ev haliydi bu da mutlaka ihtiyacım var onda.
Bak şimdi. Bak fırını atacak. Dinle beni. Bak fırını atacak. Bu kesin. Çamaşır makinesini atamazık. Ellerine yazık. Ama şu bulaşık makinesi var ya.
He.
Bulaşık makinesi yok mu oraya?
He.
Kap yıkamak için.
He.
Onu da atacak.
Ahmet hangi tarihe yaşar Allah aşkına?
Yok yok. Ama atmasak bile alt...
Ama yazık günah değil mi ba?
Yok yok alt kata indirecek. Yani bunları iptal edecek. Şimdi kıştı değil mi? Buzdolabı. Çalışıyor mu? Yok.
Çalışıyor.
Hayır ben çekmişim fişini. Bok çalışıyor.
Lan o ne demek çektin Ahmet?
Çekmişim.
Allah aşkına etme da.
He öyle. Dışarı soğuk var, buzdolabı çalışıyor. Et mi var içine? Yok. Ne var içine? Hiçbir şey yok. Yalandan niye çalışacak? O az ceylan yakma ya. Kurban olduğum etme gözüne kesileyim ya. Geçinemeyecek yemin edeyim sana yaza düşemeyecek ya. Yok abi yok.
Ben yedim ya.
Ahmet, sen ne Gibi herkes etse var ya. Bir tane aile kalmaz, Hep boşanma şeylerine giderler.
Herkes aynı edecek. Boşanırsa gidersiniz Evraklarınıza mahkemeye da.
dairelerine.
Mahkeme öyle boşatmaz seni. Niye boşanıyorsun? Elektrik çok yaktım diye. Ondan boşatmaz seni.
Onu o zamları ola edenler utansın. Bizim günahımız ne? Onlar utanmaylar, onlar bizleri düşünmeyler. Bizim günahımız ne?
Yok Gözüne kesileyim yani, harbi söylüyorum. Ben gerçek diyorum. Yani ben tamam bize diyorum, herkese diyorum buradan yani. Bu böyle bu nedir arkadaş ya?
Tamam hadi Video çekerim sana. Herkese sesini duyur.
Duyuruyorum. Herkes evini aynı etsin kardeşim. Fuzuli yapmayın.
Bak.
Bak yemin edeyim sana yaza düşemeyeceksiniz.
Öyle diyeceğine zam edenlere o zaman sitem edin de.
Bak vallahi da billahi da eğer Bu şekil yaza düşemeyeceksiniz.
Onlara da insaf kalmamış ki.
Sıkıntı yaşayacaksınız. Banka sana bana kredi vermez.
Banka kredisini ben niye istiyorum?
Vermez.
Kim ödeyecek onu?
Ciddi şeyi değil. Bu sap çıkmış. Yavaş yavaş oturuyor bize. Bağ geçti biraz. Acı hissediyorum kendime. Rahat oturamıyorum. Yok ya bir, yani bu ne edelim şimdi yani, ne edelim? Yani bu geri ama eğlenin.
Dedin ya ki dolar düşüyor, fiyatlar da düşecek, sevindim.
Ya Ya onunla dolarla molarla hiç alakası ne doları ya.
Ya bu kadar da insafsızlık olmaz ya.
Fiyat mı düşmüş? Bir tane fiyat düştü mü Allah'ını seversen ya? Bana deyin ki ha bunun fiyatı düştü. Ha eve tüp bitmiş. Aradım oraya 250 milyon kardeşim ya. Neyin fiyatı düştü? Bana bir desene ya. Çocuk bezinin mi düştü? Çocuk mamasının mı düştü? Mazotun mu düştü? Tüpün mü düştü? Bir deyin bana ha bunun fiyatı düştü. Dolar. Bana ne dolardan? Bana dolar mı var ya? Ben TikTok'tan yayın ediyorum hediye mediye bir şeyler atayla diye ya. Söylemesi ayıp ya. Bırakın Allah'ını seversen ya.
Tamam da.
Bana da Allah'ın kulu geldi oy zamanı haydi sandığa demesin. Kaç para cezaysa ben razıyım onda. Çoluk çocuğumu da el etmem. Hiçbirine oy vermem ben daha. Bitti o işler. O iş bitti kardeşim. Kimse kusura bakmasın. Ha şimdi ha bunu şarja kucağım. Akşam canlı yayın ediyorum. Şarja kucağımı düşünüyorum şimdi.
Öyle mi düşünüyorsun?
Bu yakay, illa ki yakay da nasıl dolay bu? Demek ki yakay da bir şey. Bunu mecbur kucak akşam canlı yayına bununla bağırıyorum.
İyi de Ahmet, sen anlatıyorsun, nefes almayalım da bari, o da paralandı.
Ondan demiyorum karıcığım, bak şimdi tamam onu komisyonu o ayrı bir olay. Yani buraya kuzuna yanay ya.
He.
Ama 7 saate pişer ama 17 saate buraya zaten odun yanay. Onu demeye çalışıyorum ben sana.
Ahmet bugün pazardı dedim edeyim fırını öyle bir şey.
Kurban olsun sana
Siz de uyuyorsunuz. Kalkarsınız kahvaltı hazırlarım size.
Ya.
Güzel güzel yersiniz.
Kocan kurban olsun sana.
Sen benim fırınımın fişini ne hakla çekiyorsun Ahmet ama?
bak Çekmem onu bak dinle yaktım onu.
Ha, onu bunu bu hale götürenler Utansınlar. Bu zamları eden utansın.
Dinle, dinle. Bak, zaten var ya, işte kocalar pazar günü uyuyor ya, karılar biraz erken kalkıyor.
Ben de onun için kalktım.
Fatranın ağzına o zaman sıçılıyor işte da. Yani fatra o zaman
Siz de güzel bir şeyler yiyin diye ettim ama.
Ya ede, kurban olduğum, ben sana bir şey demeyeyim, ede ama demek istediğim dakikada bir etme. Beni biliyorsun, bana zaten hamur yaramaz.
He.
Anladın mı sen? Yani bu tip şeyler bana yaramaz. Benim şeker hastası. Ha oraya ede bir kolofi, hepsinden iyiydi bana sorarsan. Ama seni de kırmadım, ha açtım onu, yapacak bir şey yok yani.
Ben 24 saat kolofun pişireceğim Ahmet.
Onu demiyorum. Fırına da ekmek olur da. Bilmiyorum ne olacak. İyi değil yani bu gidiş. Ben diyeyim size yani. Böyle bir şey olmaz.
Değil, değil de Ahmet, ciddi yere kadar biz de gideriz ondan sonra.
Böyle bir şey olmaz. Ben ha bu sebileri ha göndereceğim İstanbul'a, vallahi göndermek istemiyorum. Geçinemeyecekler ki. Doğalgaz ne İstanbul'a eve nasıl geçinecek bunlar? Uşak bakamayacak bunlar abi. Dursun ne buraya?
Ya bu,
Uşaklar, öpüyorum sizi. Ben dediklerimi harfiyen kafanıza yerleştirin. Yaza çıkamazsınız yoksa.
Ya bu senin dediklerini, bizim dedikleri halkın da bu yetkililer bunlar hiç izlemiyor, hiç denk gelmiyor.
Ben size diyeyim onu. Onu olar, olar duymaz.
Hiç vicdanları sızlamıyor ama.
Olar, olar hiç duymaz.
Yazık, günah değil mi bize?
%50 hiçbir şey, hiçbir ülkede yok. Böyle bir şey yok yani. Bu yeter ya. Bu nedir ya? Onu deme, bunu deme, ha onu konuşma. Yaz bana şimdi yorum ha. Şimdi hemşerim, yaz bana yorum hadi. Ben daha hiçbir partili değilim. Ne yazarsan yaz.
Aynen öyle.
Kapat, tamam. Yeter ya. Kafam döndü ya vallahi ya.